Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere herkesin de istediği, herkesin yapmak istediği bir şeyi nasıl yapacağınızı paylaşacağım. Yani bilgisayar oyunlarında gamepad'le, yani kolla nasıl oynayabiliriz onu öğreteceğim arkadaşlar sizlere. Öncelikle oyunlarda kolla oynamanın zevki tabii ki de çok daha farklı oluyor normal klavyeye göre. Bundan ziyade tek kişi yerine 2-3 kişi birden bir oyun oynamak istediğiniz zaman tabii ki de kol olmadan olmuyor maalesef. Yani iki tane klavye takıp bazı ayarlar yapıp belki yapabilirsiniz ama birçoğu oyunda kola ihtiyacınız oluyor. Ve çok ucuz miktara da kollar bulabilirsiniz arkadaşlar. Plato'nun mesela ikili kolları var. Game Master'ın ikili kolları var. Bunlar gayet ucuz miktarlara gelebiliyor. Tekli kollar genellikle 40-60 lira arasında olurken ikili kollar 50 TL falan oluyor. Özellikle Game Master'ın var bir tane. 40'larda bir şey olması lazım ikili kolu. Onu almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle elimizde herhangi bir oyun bulunması gerekiyor. Bende Naruto Ultimate Ninja Storm 4 var. Bu oyunun içerisinde kol ayarlarını nasıl yükleyeceğim, kolla nasıl oynayabilirim onu anlatacağım sizlere. Şimdi öncelikle arkadaşlar yeni bir sekme açıyoruz buraya ve buraya X360 CE yazıyoruz. Ben daha önceden de yazdığım gibi gördüğünüz gibi burada çıkıyor arkadaşlar. X360CE'yi yazdık, Enter'a tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra karşımıza bu şekilde bir gamepad kısmı çıkıyor arkadaşlar. Yani gamepad ile ilgili olan bir kısım çıkıyor. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde bir ekran var. Burada nasıl indireceğimizi falan onları anlatıyor. Farklı farklı şekillerde. Biz hemen yukarıdan arkadaşlar gördüğünüz gibi burada 3 tane seçenek var. Download for all games, download for 32 bit games, download for 64 bit games. Siz isterseniz all games yapabilirsiniz. 32 bit bir bilgisayarınız varsa 32 bit bir oyun oynayacaksanız onun için de yapabilirsiniz. Ben 64 bit bir oyun oynayacağım için en sağdakine tıklıyorum arkadaşlar. Tıkladıktan sonra direkt indirme sayfasına geçiriyor bizi. Direkt indireceğimiz yeri seçiyoruz. Ben masa üstünde hemen kaydetmesini istiyorum. Zaten öyle çok büyük bir dosya da değil arkadaşlar bu arada. Çok çok küçük bir dosya. 1300 kilobayt, yani 1,5 megabayt ediyor arkadaşlar neredeyse. 1,5 megabayt olan bir dosyayı indiriyoruz. Hemen zaten indirdi arkadaşlar. Hemen sayfayı aşağıya alalım. Evet arkadaşlar, ana ekranımıza geldik. Gördüğünüz gibi buraya WinRAR dosyası olarak indirmiş. Bu dosyayı hemen şöyle alalım. Bizim oyunumuz hemen sağ tarafta. Öncelikle arkadaşlar bu dosyayı buraya çıkartıyoruz. Yani masa üstüne çıkartıyoruz. Direkt giriş yapıp bunu bu şekilde atabilirsiniz arkadaşlar. Bunu attık şimdi. Bu burada duruyor. Buna giriş yapacağız arkadaşlar hemen. Yönetici olarak çalıştıralım direkt. Yönetici olarak çalıştır dediğimiz zaman arkadaşlar öncelikle bizden bir DLL dosyası oluşturmamızı istiyor. Zaten yan tarafta hemen create dediğiniz zaman dosyayı oluşturuyor arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi benim şu anda bir tane gamepad'im takılı. Şu şekilde Plato'nun bir gamepad'i takılı arkadaşlar ve bu pad'i tanıtacağım. Onun haricinde bu çiftli bir gamepad'ti. Şu şekilde göstereyim sizlere. Bu da arkadaşlar diğeri kırmızı olanı. Ben iki kişi oyun oynamak için almıştım bunu. Şu anda ben sadece bir tanesini tanıtacağım. Zaten aynı şekilde ikincisini de tanıtabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada bu şekilde kendisi buldu zaten. Next diyoruz arkadaşlar. Next dedikten sonra arkadaşlar yine bir kere daha arıyor ve gördüğünüz gibi burada ikisine de yeşil bir şekilde tik işareti attı arkadaşlar. Ve finish diyoruz. Finish dedikten sonra controller 1, yani bizim taktığımız gamepad'i şu anda tanıdı. Gördüğünüz gibi burada da yeşil bir şekilde çıkıyor arkadaşlar. Hatta şu şekilde de yapabiliriz. Elimize tuşları alıp kontrol edebiliriz. Gördüğünüz gibi sağ sol yapınca sağ sol oynuyor. Yukarı aşağı falan. Hepsini oynatabiliyorum. Yan taraftan bakalım tuşlar doğru mu? Şu yan tarafta gördüğünüz tuşlar arkadaşlar buton 6, buton 8, buton 1 ve benzeri yazan yerler. Yani şu kısımlar birbiriyle eşdeğer mi ona bakıyoruz hemen. Tıklıyoruz ve hepsi birbiriyle uyumlu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hemen gamepad'i şu şekilde koyuyoruz. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar save diyoruz buraya. Şu anda tamamen kontrolörümüz tamamlandı. Birinci kontrolör tamam. Gamepad'imizi bağladık. Save diyoruz arkadaşlar. Bunu kapatıyoruz. Kapattık. Şu anda kullanacağımız dosyalar burada gördüğünüz gibi. Bunların hepsi yan yana duruyor. Hemen arkadaşlar buradan bizim oyunumuzu açıyoruz. Yani oyunumuzun dosyasını açıyoruz daha doğrusu. Sağ tık yapıp dosya konumunu aç diyoruz arkadaşlar. Açtıktan sonra hemen şöyle sağ tarafa açıyoruz bunu. Buradaki bütün dosyaların hepsini oyunun kurulu olduğu dosyaya atıyoruz ve devam diyoruz arkadaşlar. Şu anda bekliyoruz. Hepsini attı. Hepsini attıktan sonra gördüğünüz gibi buraya 3 tane dosyamız giriş yaptı. Şu anda gamepad bağlı. Fakat şu anda oyunda bizim gamepad'imizi açmayacak. Sebebi de şu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada xinput 1 alt 3 DLL dosyası var arkadaşlar. Bizim bu dosyanın ismini değiştirmemiz gerekiyor. Hemen sağ tık yapıyoruz. Yeniden adlandır diyoruz arkadaşlar. Yine xinput kalıyor. Fakat şuradaki sayıları değiştiriyoruz. Sayıları ne olarak değiştireceğiz diyorsanız da arkadaşlar 9 alt 1 alt tire hemen kendimiz yapıyoruz. Bir de 0 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi xinput 9 1 0 DLL dosyası olarak ismini değiştirdik. Hemen tıklıyoruz arkadaşlar. Şu anda tamamen ayarlandı. Şu anda oyuna girsek gamepad'imizde oynayabiliriz oyunu. Fakat ikinci gamepad'i tanıtmak istiyorsak yine aynı şekilde arkadaşlar X360C64 programına giriyoruz. Dedikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi burada yine kontrolörler açıldı. Biz controller 2'ye tıklıyoruz ve o sırada diğer gamepad'imizi de takıyoruz arkadaşlar. Hemen takalım. Evet arkadaşlar, diğer gamepad'imizi de taktık. Zaten taktığımız gibi direkt burada controller 2'ye geldiğimiz zaman direkt aramayı seçiyor. Next diyoruz arkadaşlar ve bekliyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi ikisini de taradı. İkisinde de yeşil tık var arkadaşlar ve ikisini de kabul etti şu anda. Finish diyoruz. Finish dedikten sonra controller 2'yi de bağlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi isterseniz deneyelim. Sağ sol yukarı aşağı bütün tuşları bağladı arkadaşlar. Şu anda iki tane kontrolörümüz oldu.
4 tane kontrolör bağlayabiliriz. Yani 4 taneye kadar bağlayabiliyoruz arkadaşlar. Yani farklı farklı 4 kişilik oyun oynayabilirsiniz. Mesela Blur oynayacaksanız 4'ünü birden tanıtmanız gerekiyor. 4 tane 4 kişiyle oynamak için. Bu şekilde arkadaşlar kontrolör 3'e geldiğinizde de direkt bir tane daha takıp yine deneyebilirsiniz. Ben 4 kişilik de oynuyorum arkadaşlar. 4 kişilik oynamanız için de size şu şekilde bir kablo tavsiye ediyorum. Eğer bu şekilde bir kablo almazsanız, yani şöyle diyeyim. Gördüğünüz gibi burada 3 tane var arkadaşlar. Arkasında da bir tane var. Toplamda 4 tane USB girişi var. Hepsi tek bir taneye bağlı. Yani bilgisayarınızdaki bütün USB girişlerini kapatmıyorsunuz bu şekilde. Farklı şeyler de yapabilirsiniz. Mesela hani mouse'unuz, klavyeniz bağlıyken oyun kolları da bağlı olabilir. Farklı, eğer bundan almazsanız, her seferinde oyun kolu bağlarsanız arkadaşlar, her oyun oynayacağınızda işte klavyeyi, mouse'u çıkartıp oyun kollarını takmanız gerekiyor. Veya bazı laptoplarda sadece 2 tane USB girişi oluyor. 2 tane USB girişi olduğu için 4 kişilik maalesef oynayamıyorsunuz. O yüzden bu şekilde bir cihaz alırsanız arkadaşlar, gördüğünüz gibi 4, 3 burada, bir tane burada, toplamda 4 tanesi tek bir USB'ye bağlı bir şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Controller 2 ile kaydettikten sonra yine save diyoruz arkadaşlar ve kapatıyoruz. Kapattıktan sonra gördüğünüz gibi kaydetti şu anda. Hatta şuradan da inceleyebiliriz. Gördüğünüz gibi burada bir x360c dosyası daha var. X64 yazmayanına giriyoruz arkadaşlar. Girdikten sonra aşağıya doğru iniyoruz. Burada gördüğünüz gibi pad 1, pad 2, pad 3 ve pad 4 olarak dosyalar var arkadaşlar. Bu 4 dosyadan 2 tanesi şu anda gördüğünüz gibi tanımlı. Eğer bir tane daha tanıtırsanız bir tane daha buraya yazılacaktır. Bir tane daha tanıtırsanız bir tane daha yazılacaktır. Evet arkadaşlar, şu anda oyunumuza bütün dosyalar eklendi dediğim gibi. Az önce de kontrol ettik. Bu şekilde arkadaşlar gamepad ekleyip arkadaşlarınızla birlikte bilgisayar üzerinden oyun oynayabilirsiniz. Birçoğu insan çünkü PlayStation almaya gücü yetmiyor. Düşük bütçeli bir bilgisayarı oluyor. Yani neler oynayabilirsiniz mesela? PES 2013 ve benzeri şeyler oynayabilirsiniz. Şu anda nereden baksanız bütün bilgisayarlarda oynanabilen oyunlar çünkü. Bunu bu şekilde ekleyip arkadaşlar bütün oyunlarda oynayabilirsiniz. İşte araba yarışı olur, futbol olur, ne bileyim dövüş oyunları olur ve benzeri oyunların hepsini de bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Aşağıya ben zaten sitenin linkini de bırakacağım. İsterseniz dediğim gibi x360c.com'a da gidebilirsiniz. Yani direkt Google'dan yazıp da gidebilirsiniz. Aşağıdaki linkten de gidebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bütün ayarları yaptıktan sonra oyunumuzu açıp oynayabilirsiniz arkadaşlar. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Umarım işinize yarar. Eğer aklınıza takılan bir soru varsa yorumlarda belirtmeyi kesinlikle unutmayın. Eğer herhangi bir hata alıyorsanız da yorumlarda belirtin. Elimden geldiğince yardımcı olurum arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.